Barna tarafından yapılan araştırmaya göre kiliseye düzenli olarak katılan Hristiyanlar yaşamlarında daha cömert.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 2016 yetişkin üzerinde yapılan ankette inançlarına bağlı Hristiyanların %79'u cömertliğin birileri tarafından kendilerine öğretildiğini söylerken, bu oran Hristiyan olmayanlar arasında %58'de kaldı. Veriler Hristiyanlar arasında cömertlik ilkelerinin kendilerine öğretildiğini söyleme olasılığının daha yüksek olduğunu gösterdi. Sonuçlar kilise cemaatlerinin yardım faaliyetlerinde nasıl merkezi yerler olabileceğini vurgulamakta. Kiliseler cemaatlerinde cömertliği teşvik ederek ve yaşayarak Elçi Pavlus'un örneğini izleyebilir. Hristiyan olmayanların %41'ine kıyasla Hristiyanların %65'i birinin olağanüstü cömertliğine maruz kaldığını belirtti. Barna verilerinden yapılan analizlere göre bu durumun iki olası açıklaması var. Birincisi, inancına bağlı Hristiyanların diğer Hristiyanlarla bir arada bulunma olasılığının daha yüksek olması ve böylece cömert bir topluluğa katılma şansının yüksek olması olabilir. Diğer bir nedeni ise Hristiyanların günlük yaşamlarında cömertliği fark etmeye daha yatkın olmaları. Barna ayrıca kilisenin hizmet konusunda farkındalığı teşvik etmesi nedeniyle cömertliğin Hristiyanlar arasında bir öncelik haline geldiğini belirtti.